Başlattım.
Arkadaşlar şimdi ağaç kırmanız gerekiyor ağaç ev yapmak için. Kırayım ben şuradan hemen. Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Ne arkadaşlar? <laughs> Evet. Dur şurada odumu alayım. Şurada odumu kırayım. Arkadaşlar ağaç kırdıktan sonra da biraz toprak kırın. Ağaç dikmek için. Şöyle kırayım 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 kırayım. Tamam. Ay oğlum. Beni patlattı. Ay odum attı şimdi açtıktan. Ay. Ha, tamam. Arkadaşlar. Aha çabuk düştü. Aha çabuk düştü. Aha da çabuk da aslında. Şimdi de yatak yapacağım. Şimdi de yatak yapacağım. Dur ya. Karakterimize bakayım azıcık. Aa karakterim. Bak. Bak burada. Aslında da burada küçücük tanlarım. Ay çok tatlı. Aa leşi kaç. Anlamadım, leşi aç. Şurada aa leşi kaçmış. Leşi kalkış arkadaşlar. Ay. Açtık da. Toprak kırıyordum. Önce ağaç kıracaksınız. Ağaçtan sonra da toprak. Ay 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 ay. Ay birisi geçiyormuş. Alev yok. Şurada kırıyor kalem kalem. Bunlar abi çok seviyorum arkadaşlar. Değil mi? Arkadaşlar odun odun. Önce odundan başlayayım. Ev yapmak için. Zombiler gelmesin diye. Ay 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 gelememe. Koyunlar benme. Evet. Aç kırıyorum ben. Arkadaşlar bu kadar aç yeter ya. Ben şimdi sonra da taş kıracaksınız. Taştan da lav yapacaksınız. Aa kömür hepten sağsın. Evi diyecek tutacağım. Evi diyecek tutacağım, anne anneni koruyacak. <laughs> Ne başlar? Arkadaşlar tuvalete gidip geliyorum. Tuvalete gidip geliyorum. Tuvalete gidip geliyorum. Arkadaşlar burada benim bekleyeyim mi? Tuvalete gidip geliyorum bir dakika.
Ben bunu videoyu da sorun değil. Hadi başla.
Arkadaşlar tuvalete girip geldim. Evet, bariye başlattım. Hadi bakalım gidelim.
Hı.
Müşterilerden gidelim. Yürümüyor karakter, anlamadım ben.
Al. Oyna.
Tamam abi. Dur şuradan. Şimdi ne diyecek? Ne? Bilmiyorum ya. Ne bilmiyorum. Şöyle. Çok zor. Şöyle oturayım lazım. Başlarım. Toplamı sır toplamıyorsunuz arkadaşlar. Devam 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 devam. Arkadaşlar gülüyor başladı, görüyorsunuz. Açtık da bastım arkadaşlar. Go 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 go. Arkadaşlar bir şey gelmedi. Aa, açtık tattım. Bu ne bu? Hadi zıplayayım. Öyle zıpla. Arkadaşlar aşağı düşmez şurada. Geç okunumu odunu düştü.
Hadi bulacaksın. Heh, evet.
Abi bu ne? O gerçek okudum kırılmadı böyle oldu.
Evet, başka olmuş o.
He?
Başka olmuş o. Hadi oyna, arkadaşlarına da anlat.
Tamam. Aklım geldi şeyde. Aklım bir şey gelmedi ya. Anlatmıyorum bir şey. Aa, değişik bir şey de yapındı. Aa, değişik odu yapındı. Değişik değişik bir şeyler yapıyor. Aa, keçi kudu. Denizde ev yapıyorum abi. Ev olsun.
Anneme yap. Oh.
Hadi arkadaşlarına bir anını anlat Hamza.
Arkadaşlar şimdi çip yapmamız gerek. Son gece olursa yatak yapmamız gerek. Koyunları yapıp.
Hamza arkadaşlarına okulda ne yaptığını anlat hadi.
Arkadaşlar okurdu. Ders yaptım. Ders yaptım. Eğlenceli zamanlar geldi. Bu kadar. Aa, bu oyuna canım da var. Yine bu oyunda da canımız var. Ve iyiliğe inanıyorsak canımız yok. Bir şey kırırsa grup düşmüyor. Oo. Aa, çok tez. Çok güzelleşti. Farklılaştı. Neyse. Ayakkabım kocaman. Aa, ikisini de gidiyor yap yap yap. Dön. Dön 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 dön. Uy. Arkadaşlar çok çukurlarsa düşmeyin. Ezberle yapmak zorundasınız. Çok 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 kasmayın. Abi koyun öldürüyorum.
Koyunu niye öldürüyorsun anlat arkadaşlarına.
Yatak yapıyorum. Yatak yapmak istiyorum. Yine çok geçsin diye. Abi koyun kaçıyor. Ağla. Bu koyun en önde 3 tane olması gerek yatak yapmak için arkadaşlar. Ağla. Kaçma kaçma. Koyunu kaçırmayın. Kırış yaparsanız. Oh. Et çok iyiydi. Siyah yatak yapıyorsunuz. Ben rasta normal yatak yapmayı seviyorum. Aha. Kapı çaldı. Kapı çaldı. Abi bakıyor. Oğlum benim oğlum. Hayatım var çekmiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar çekecek. Şu. Koyun koyun koyun. Ya bu koyunlar kaçıyor ya. Evet, şey yapmıyorum. Koyunlar. Ha evet, koyun kaçıyor. Uy. İki tane koyunumuz oldu arkadaşlar. Üç olsa yeter. Üç olsa yeter. Ellere koyuncu şey sevmiyor. Sen öyle sana koyuyor. <laughs> Geliyor. Geliyor. Arkadaşlar boru çekiyor şu anda, bilmiyorsunuz. Ben borumu hiç istememişsiniz. Gördüm. Başta boru istemişsiniz hep arkadaşlar.
Senin videonu hiç izlememişler. Başka videolar mı izlemişler?
Evet hep. Ben de beş.
Sen başka sen başka video çekmedin ki. Sen video çektin mi önceden?
Çektim, sabahtan beri çektim. Bak bırakıyorum. Tıklamıyorlar bu arada.
Sana abone olsunlar mı Hamza?
Olsunlar, olmuyorlar. Aa, aklımda görüyor. Yatak kasım. Abi yatak yapma çok kolay olsa keşke. Kolay değil keşke. Aha. Gidiyorum. Sonra kapalı değil mi, unuttum.
Kapalı.
Ha, tamam. Ben şöyle sonra yoktu. Allah. Aa, kapalı. Gece oldu. Çok kötü gece olması. Gece olması çok kötü. Gece koyun bulamıyorum. Biraz koyun olsa yeter. Aa, biraz koyun. Ay beter koyun. Beter koyun öldürmesi öldürmemizi lazım. Öldürürse tamamdır. Ah, açtık. Koyun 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 koyun. Abi yerler koyunlar bak yine. Başta tavuklar var. Yerlerde tavuk yerlerde. Baş başta hayvan. Aa, hani çukura düştüm. Allah.
Arkadaşlar düştük de.
Arkadaşlar düştük ya ayva. Ayva. Sen armaz koyun. Böyle beni çukura düşürürsün. Ben de seni çukura düşürürüm bir iki. Yeah. Sen armaz koyun değil mi? Öyle.
Hamza, bu videoyu burada kapatalım. Başka video çekmek için ne yapsınlar sana?
Aslında Ömer'i olsunlar, bir sürü olsunlar da öbürünü onun düğmesini tıklasınlar. Bu duduk ise şeyi tıklasınlar.
YouTube mi yapacaklar bunu?
Hı.
Tıklamasını tıktırmazlar da.
Tamam. Şimdi bitiş konuşması yap hadi arkadaşlarına.
Hı?
Şuraya bak, bitiş konuşması yap arkadaşlar.
Evet, en üste gitmek aşağıdan.
Hayır hayır, arkadaşlarına görüşürüz de. Şimdi kapatıyoruz videoyu.
Arkadaşlar düşürüz.
Ver.